Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. İbrahim abi var. Çoğunuz biliyorsunuz C S Brem. Bu adam e, T D M'de de bayağı sağlam. Hesabı da bayağı sağlam. Bu adam şöyle diyeyim ben size arkadaşlar. Kainat no bir yani. Hem e, oyunculukta çok sağlam hem hesabı çok sağlam. C S Brem'i bilmeyen yoktur arkadaşlar. Şu anda dünyanın en sağlam hesabı. İbrahim abiye bir gidelim. V S yapmak için teklifte bulunalım. Bakalım İbrahim abi ne diyecek. Büyük ihtimal V S yapar bizde. İşte isteyen mi kırmaz.
Tıfuli
İbrahim abi.
Efendim canım.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim kardeş.
Abi bir V S'miz yok mu?
Var, var kardeş.
Vallahi V S yapalım abi seninle. Ben odayı kurayım mı?
Tamam. Tamam burada ama sana patates ederim ha.
Vallahi. <laughs> Senin canın sağ olsun abi.
Yani ha var da.
Senin can...
Ha hesap var da hesap var da gol yoksa o bana yormuyor.
<laughs> Abi senin ne kadar iyi oyuncu olduğunu da biliyoruz. Hesabında ne kadar sağlam olduğunu biliyoruz. Ama ben şansımı denemek istiyorum ya. Ha?
İyi tamam kardeş.
<laughs> Tamam.
Hadi bakalım.
Çekiyorum ben seni abi. M dört.
Hadi kardeş. Hadi kardeş. M dört kaymasız bak.
Tamam, kaymasız abi.
Kaymak kaymak yok.
Tamam tamam.
İyi tamam canım.
<laughs> Abi hadi görüşürüz abi.
Hadi.
Hemen şuradan T D M kostümlerimizi giyelim arkadaşlar. İbrahim abi bayağı sağlam. Hemen şuradan odayı da kuralım. Al sağlam insanlarla maç yap. Sağlam insanlarla maç yap. Al C S Brem'i çektik arkadaşlar. Bu adamın oyunculuğu da çok sağlam. Kendi de çok sağlam. Vallahi yenilip yenilmeyeceğim mi bilmiyorum. Umarım like atmışsınız. Ücretsiz bir şekilde kanala abone olmuşsunuzdur. Vallahi destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Abone olmak tamamen ücretsiz. Bak kanka bak sen bakıyorsun. Bak daha hala abone olmadın. Videoyu izleyeceksin. Ya bir abone ol. Bir tıklayıver ya. Böyle melül melül bakma bana. Kaymayı da kapattığımıza göre. Ya hak. Abi İbrahim abi hayvan gibi T D M'ci. Uy.
First point for the red team.
Uy. Helalim var abi.
Helal.
İbrahim abi severim arkadaşlar. Eskiden beri dostluğumuz var.
Reloading!
Ama yuh! Ya yeter.
Abi.
<laughs> İsim gitmiyor mu İbrahim abi? Bir dakika. Abi harbiden çok sağlam spreyleri var ya.
Clear!
Abi vallahi ağzımı yüzümü parçaladın hala. Bu adam kapalı oynamıyor arkadaşlar. Bu adam tamamen açık.
Kill!
Uy. Daha kimi getireyim size? Daha kimi getireyim?
Clear!
Adamsın İbrahim abi. İbrahim abi Dubai'li arkadaşlar. Malı mülkü hali keyfi yerinde.
Uy. Uy.
Lobi lobi lobi.
<laughs> beş üç valla çok sağlam.
Killed!
İbrahim abi sen gideceksin gibi lobiye sanki. Yani çıkıyorum direkt üç S. <laughs>
Lobi lobi.
İbrahim abi patates edecek herhalde bizi.
Clear!
Uy. İyisin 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 iyisin. Bir de arkadaşlar İbrahim abi şey e, tabletten oynuyor. Ben emülatörüm.
Cover me!
Harbi beni iyi zorluyor ya. Birkaç T D M atmıştık. Bundan öncelerde. Ben ne zaman çağırsam geliyor T D M'e ya.
No mercy! Reloading!
Oğlum bir tık. Abi adam hayvan gibi açık oynuyor. Hani ufak kapanırsam da ayıp olmasın diye. Kapanmak istemiyorum. Oy.
Yakın temasla tabletten oynamayın.
Ses. Abi yatma oraya, motoru <laughs> bozarsın. İshal falan olursun maazallah. Ya ne döndük İbrahim abi? Vay iyi döndük ha.
Allah ya arkamdan dönüyorum.
<laughs> Yakaladım seni ama yakaladım. <laughs> Yakaladım abi. Vallahi yakaladım abi. <laughs>
Is in the lead.
Sesi var.
Dur dur dur. Geliyorum abi. Bu farkı ya bu skoru böyle bırakmayacağım yani. Hadi. <laughs>
Abi ayran.
Hayır. Vallahi can...
yüz on sekiz ne demek ya?
<laughs> Cana bak cana, milim milim sıfır can yok.
Cover me!
Normalde ben ölüyüm şu anda. Bak adam
No mercy!
Ya bırakır mıyım İbrahim abi seni ya?
Yok mu ya?
Kaçma. <laughs> Kaçma.
Yok yok, gitti gitti.
Vallahi.
Gitti gitti, burada değil.
Abi vallahi bırakma. <laughs> Vallahi bırak.
Kendisi burada değil. Gidiyor.
<laughs> Vallahi bırakmam İbrahim abi. <laughs> Abi ben önde olsam bırakırdım. Ya niye bırakayım değil mi arkadaşlar?
Cover me!
Vallahi ben önde olsam bırakırdım İbrahim abi. Oyun. İçeriye girdin sandım seni. Arkadaşlar bu adamın parası var ama kolu da var. Harbiden iyi oyuncu. İlk gün Fatih olanlardan arkadaşlar. Uy.
Enemy down!
Ya yapma. Vermezler orayı sana, vermezler abi. on dört on dört. Tebrikler. Canım. Hadi.
Killed!
Tebrik ediyorum seni. Abim benim.
Reloading!
Uy. Al abi, sağlam insanlarla yap. Botlarla V S yapma. Orbion V S geldi de biz mi yapmadık arkadaşlar? Uy. on altı on altı. Akıllı oynamam lazım.
Nice shot! Cover me!
Uy.
Reloading! Killed!
Uf. İyisin iyisin abi. Vallahi çok sağlam. Gerçekten çok sağlam arkadaşlar. Hayvan gibi vuruyor vallahi.
The red team doesn't have a lot of time left.
Hayvan gibi sprey atıyor.
Target down!
The blue team is in the lead.
Helalim var İbrahim abi. beş saniye dirilme süresi. Tebrikler aslansın sen adam adam. <laughs> Kainat no biri de yendik lan. Bundan sonra kimdi ki? <laughs> Kim durabilir karşımızda? Ya işi şakası makası. İbrahim abi severim ya. Valla iyi dosttur, iyi arkadaştır gerçekten.
Alo.
Alo.
Kardeş.
Abi eline emeğine sağlık.
Eyvallah kardeş seni de. Ya biliyorsun biraz e, şeyden ötürü ya.
Ay çok iyisin iyisin.
Ee, rank falan kasmaya biraz elimiz daha alışmadı ya. Görmedik daha.
Olsun, senin canın sağ olsun ya. Sen de V S yapmak şeref agam benim.
<laughs> Eyvallah.
Arkadaşlar İbrahim abi biliyorsunuz C S Brem. Bak şuradan popülerlik sıralamasına giriyorsunuz. Hop İbrahim abi burada on ikinci sıradan bulabilirsiniz. Ücretsiz popülerliklerinizi falan gönderin İbrahim abiye de şöyle on bire ona falan çekelim arkadaşlar. Olmuyor yani böyle. İbrahim abi bizden, bizim kanımızdan, bizim canımızdan ya. Gönderin popülerlikleri.
Adam adam adam.
Aslansın İbrahim abi. Var mı abi isteğin?
Kardeş. Can sağ olsun kardeşim, kendine iyi bak.
Hadi seviyorum abim seni. Ben videonun kapanışına geçiyorum. Görüşürüz abi.
Eyvallah.
Allah'a emanetsin.
Tamam abi. Görüşürüz.
Vallahi arkadaşlar İbrahim abi bu hesabını falan biliyor. Yeni Lamborghini falan hep bütün setlerine koymuş. Adam harbi para babası. Oyunda da çok sağlam. Sağlam insanlarla V S yap. Sağlam insanlarla V S yap. Alın arkadaşlar. Vallahi diğer böyle büyük yayıncılarla falan V S yapmak istiyorum. Vallahi arkadaşlık isteği de gönderiyorum. Organ'a da gönderdim arkadaş isteği. Gel gör ki arkadaşlar kabul etmedi. Şimdi siz onunla bununla V S yap diyorsunuz. Vallahi ben istek gönderiyorum. Yani yensem de yenilsem de V S isteği gönderiyorum o insanlara. Hani benim için de bir içerik çıkar. Ama bizim e, abone sayımız biraz küçük olduğu için arkadaşlar onlar e, kendi abonelerini bize aktarmak istemiyorlar. Bu sebepten dolayı biz de V S yapmak istediklerini düşünmüyorum. Biz de böyle sevdiğimiz insanlarla, bize destek veren, arkamızda olan insanlarla, sağlam insanlarla V S yapmaya çalışıyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Bakın arkadaşlar abone olmak ücretsiz. Lütfen abone olur musunuz? Seviyorum sizi.